Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Haziran on beşini geçtik. Sonuna doğru yol alıyoruz hızla. Doğal tarım uyguladım. Yani toprağı işlemediğim parseldeki araka bezelyelerimizde yine bugün hasat günümüz. Hem hasadımızı yapacağız hem bir miktar tohumluk ayıracağız. Bu parselde toprağı işlemiyoruz. Otlarını çapalamıyoruz. Çok engel olacak olursa kültür aldığımız bitkiyle ilgili rekabete girerse ona biraz biçerekten veya yatıraraktan yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Yürüme yollarındaki otlara hiç dokunmadım. Onlar kendi hallerinde kaldılar. Bezelyelere bir zararı olmadı. Bu ebe gümeci çiçeğini açmış, seneye dökecek. Şunlar tohumları. Araka bezelye gerçekten bezelye. Lezzet olarak, verim olarak. Sırık olmasından dolayı uzun süreli mesela çiçek açıyor hala. Uzun süreli verim var. İşte Haziran'ın ortasını geçti dedik. Normal şartlarda yazın artık belli bir kısmını tükettik. Ama hala bezelyelerimiz ki İstanbul şartlarında çok yüksek rakımda değiliz. Hani serin değil hava burada fazla. Daha önceki paylaşımlarımızı takip eden arkadaşlar bilirler. üç kademe olarak ektim bu doğal tarım parseline bezelyeleri. üç karık. Aralarında belli zamanlar bırakaraktan. Bu bize ne sağlamıştı? Uzun süren bir hasat dönemi. Yani hepsini bir anda eksek olgunlaşmalar aynı anda gerçekleşecekti. Kademeli ekince olgunlaşmalar da farklı zamanlarda gerçekleşiyor. Mesela şu anda üçüncü kademede ektiklerimizde hala çiçek de vardır. İç doldurmaya başlayan da vardır. Burası ikinci kademe. Burası da üçüncü kademe. Bunlar da normal ürünlerini vermeye başlamışlar. Topladık zaten daha önce.
Bizim su problemimiz yok ama bu doğal tarımda bu otların rahat kurumadan kalabilmesi için biraz tabii suya ihtiyaç var. Yani su sıkıntımız olmadığından biz her taraf yemyeşil. Ara yollarda her türlü biyo çeşit otlarımız var. Mesela üçüncü kademede yeni içini dolduracak kapsüller, çiçek açan dallar. Bunlar da henüz daha içini doldurmamış. Bunlar bize turfanda bezelye sağlayacaklardır. Biz bir taraftan üçüncü kademeden toplamaya başlayalım arkadaşlar. Ha bir iç açıp bakalım. Nedir araka bezelyenin iç dolgunluğu? İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet dolgun, iri bezelyeler, taneleri. Bir kısmını düşürdük ama bir kısmı avucumda. Affınıza sığınaraktan tadına da bakıyorum. Gayet güzel. Lezzeti yerinde.
Arkadaşlar bu kadar bol verimli ürün almak için yani ne yapmak lazım diye haklı olarak bir soru geliyor aklımıza. Bizim yaptığımızı yapacaksınız. Biz ne yapıyoruz? Toprağımızı işlemedik. Sadece doğal tarım yöntemini uygulamakla kalmadık. Daha bitkilerimizi yanmış, fermente olmuş başlangıçta destek olsun diye koyun keçi gübresiyle de destekledik. Onlara yardımcı olduk. Suyunu düzenli olarak verdik. Su çok önemli bitkilerde. Çünkü su olmadan fotosentez olmuyor. Dolayısıyla su gerekli. Suyun olmadığı pozisyonlarda tabii bitki yetiştirmek, tarım yapmak biraz zor oluyor. Toprağımızı iyi beslersek, toprağa daha doğrusu verirsek o da mutlaka karşılığını bize verecektir, veriyordur. Ben çok emek veriyorum bitkileri beslemek için. Onlar da bunun karşılığında bana bolca ürün ikramında bulunuyorlar. Sizler de ekim yaptığınızda toprağımızı besleyelim. Toprakta bitkiyi beslesin. Tabii birbirine bağlı şeyler bunlar. Şu üç karıktan arkadaşlar onlarca kilo ürün topladık. Hala ürünler var maşallah. Toplamaya da devam edeceğiz. Demek ki oluyor ki toprağın dilinden anlarsak, onun istediğini ona verirsek o da bizim istediğimizi verecektir. Zehirsiz sofralar için, sağlıklı beslenmemiz için ve sadece bizim değil, aile efradımızın, çevremizdekilere de faydamız olması anlamında toprağımızın çok verimli olması gerekiyor. Bu da bizim elimizde. Düzgün bakarsak toprağa, fazla onu hırpalamadan bakarsak ürünlerini bize verecektir. Eskiden olsa ben bu otların içerisinde yani çok büyük sıkıntılar yaşardım. Ee, bırakmazdım Böyle bir ot içerisinde burayı. Ama şimdi sonra anladık ki e, bu bizim bildiklerimizin bir kısmı yanlışmış. E, doğrusunu da uygulamaya çalışıyoruz. Bunu da ürünlerimizi alaraktan gösteriyoruz. Gerçi ben her zaman ürün aldım Allah'a şükür. Yani işlediğim tarımla yaptığım zaman da, işlemesiz tarımı yaptığım zaman da hep ürünüm iyiydi. Aldım. Esas püf noktası burada toprağa bakmak, toprağı beslemek. En önemli nokta bu. Ben hep bunu yaptım. Kaliteli düzgün tohum da kullanmak, cins de kullanmak lazım. Hep söylüyorum, bezelyede mutlaka sırık arakayı deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hava karardı. Gün bitiyor ama bizde maşallah hasat bitmez. Kovayı da doldurduk. on kilo kova doldu. Hasat devam ediyor. Yarın yine toplarız. Dememiz o ki zehirsiz sofralara ulaşmak için üretim yapalım. Üretim yaparken kaliteli tohum ve düzgün tarım yapalım arkadaşlar. Az emek, çok ürün almak için işi usulüne uygun yapalım. Toprağı besleyelim. Toprak sebzeyi beslesin, o da bizi beslesin. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diyorum. Zehirsiz sofralarınız hep daim olsun. Hoşça kalın.